Selamünaleyküm Rafıklar. Evet, yakışıklı mıyık, yakışıklı. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gökborak aracımızdayız. Aracımız hazır. Yıkattık, tertemiz. Yola çıkacağız. Nasipse Almanya. Neşedir ha.
Neşedir ha.
Abi bu da yol arkadaşım Memik. Bir ol. El salla bakayım. Çıkıyoruz mu? Hadi gidelim. Ve yola çıkıyoruz arkadaşlar. Şahin abimiz de bizim eski müdavimlerden işten ayrıldı. Onu da evine bırakacağız. Nasipse Almanya.
Kazası arası inşallah.
İnşallah.
Nasıl yıkamış ya bırak abi? He?
Ne oldu bir oğul?
Seviyeye alıyorum abi ya.
Çok hoş.
Arkana baktın mı lan?
Neye? Rafık! El salla. Allah'a emanet, görüşürük.
Eyvallah abi.
Bu kalabalıktan nasıl çıkacağız Şahin abi? Anca burnumuzu sokacağız.
Başka türlü çıkamazsın abi. Vay burada küpe var.
Sen ne zaman girdin ya? Senin...
Ben sadece e, girişim yok, et bulalıp çık çıkacağım ben.
Ha tamam. Aldın çıkıyorsun, girişini yaptırmadın.
Aynen, yok.
Tamam. Tamam.
Sen gümrüğü nerede kapattın?
Maraş'ta.
İlk gün girdi.
Evet.
Almanya neresine?
İsviçre sınırı yetmiş ikinci bölge.
Ha.
Burladingen. Neşedir ha abi hayran.
Evet, artık evet.
Sıfır yanaşalım, kimseyi sokmayalım abi aramıza. Cemaat, safları sıktık cemaat.
Kamil girecek ama. Ona kurtarma şansın var mı?
Ona yol vermezdik. Ona yol vermezdik kanka. Antep uşağı adama yol mu veriyor ya?
Teşekkür etsin ben ya.
Ya ne teşekkür edeceğim dayı ya. İşine baksın ya.
Evet Rafık'cığım.
Allah'ım sen kazadan beladan koru bizi ya Rabbim.
Amin inşallah cümlemiz inşallah kardeşim. Allah kazasız belasız gidip gelmeyi nasip etsin.
İnşallah. Sileyim mi dosyasını Şahin abi buradan?
<laughs> Çok iyi.
Evet Rafıklar, G T I parka girdik. Daha önce bahsetmiştim, bu Bulgaristan'a girmek için önceden beklediğimiz bir park. Buradan saat bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi her taraf bomboş. Anında çıkış verdi. Bulgar'a girmek üzereyiz. Ben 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 ben. Her yer bomboş. Oh. Yarım saat sonra Bulgar'dayız inşallah. Dayı kocamışım dayı. Bulgaristan'dan günaydın arkadaşlar. Akşam Bulgar'a girdik. Burası Hain Boğazı dediğimiz yer. Hain Boğazı'na iniyoruz şimdi. Bu asfaltı da yıllardır yapamadınız yapamadınız. Siz ne anlarsınız asfalt yapmadan, yol yapmadan? Mehmet! Mehmet kolay gelsin Mehmet. Oğlum geç geç. Gerizekalı. Ondan sonra başımıza bela olacak. Bulgar Roman sınırındayız arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk üç saatimiz oldu. Hala beklemedeyiz. Şöyle göstereyim karşı tarafı. İleriden dönüp gelip şu karşıdan tescile gideceğiz ama bir türlü gidemiyoruz. Çalışmıyorlar abi. Yapacak bir şey yok. Ve geldik arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız soruyor. Gümrüklerde ne yapıyoruz? Nasıl işlemler yapıyoruz? Genelde hepsinin işlemi aynı. Pasaport, yükle ilgili evraklar, T bir gümrük evrağı. Bir de ülke dozbaları var. Onları yazıp çizip veriyoruz. Onun haricinde ee, çok karışık kuruşuk şeyli bir işi yok. Sıra mı var ya? Tüh. Bu hiç iyi olmadı. Sıra yoktu ama telsizde görüştük. Allah Allah. Allah Allah.
Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Ortalama bir bir buçuk kilometre bir sıra var. Bakalım gene şerefsizler sollayacak mı? Sanmıyorum, sollamazlar. Günaydın arkadaşlar. An itibariyle Almanya'ya girmiş bulunmaktayız. Burası Zoll Alman polis kontrol noktası. Karla karışık yağmur yağıyor Alman'da. Tam yaz geldi diyecektik. Diyemiyoruz. Çok da soğuk. Hava şu an üç derece. Ne kadar temiz ya. Ne kadar düzenli bak. Yemyeşil. Mis gibi tertemiz hava. Bakımlı. Şöyle bir baktığı zaman insanın içi açılıyor. Yaklaşık yirmi kilometre kaldı adresimize. Bu servisin de sonuna gelmek üzereyiz. Dünden beri de, iki günden beri de kar yağıyor buraya. Bölge bölge. Buralarda biraz tutmuş gene de diğer taraflarda daha yoğundu. Almanya bu. Mevsimi bir günde sana hepsini yaşatıyor. Bir günde dört mevsimi yaşayabiliyoruz. Böyle de güzel virajlı yolları var. Kartpostal gibi ya böyle bak. Hafiften de kar yağmış, beyaz beyaz her yer. Bana yazanlar var. Abi biz de düşünüyoruz Avrupa'ya çıkmayı ama korkuyoruz cezalardan, yasalardan falan. Abi hiç korkmayın yani, kurallara uyduktan sonra hiçbir şey olmaz. Dürüst ol yeter. Polis de çevirir, kontrol de yapar. Panik yapmayacaksın, yalan söylemeyeceksin. Küfür etmeyeceksin. Adamlar anlıyor.
Çok arkadaşlarımız var. Sollama yasağında araba solluyor. Ondan sonra polis çeviriyor, ceza yazıyor. Vay efendim bilmem ne yapayım, bana ceza yazdın. Adam haklı, kurallara uyacaksın kardeşim. Küfür ettin diye bir de sana daha çok ceza yazıyor. Ondan sonra Avrupa şöyle, Avrupa böyle, Avrupa'nın suçu yok abi. Sen uyacaksın kurallara. Mesela şimdi şöyle bir trafik var işte. Burada korna çalmayacaksın. Hadi yürüyün ya, ne duydunuz ya diye korna çalmayacaksın burada. Burada korna çalma yok. Bak hiç çalan var mı bakın hele. Oradan oraya, oradan atlayan var mı sağdan sola, soldan sağa atlayan var mı bakın hele. Herkes kendi şeridinden nizami tıngır tıngır gider. Görüyor musun? Günaydın Rafıklar. Macaristan'dayız. Tüm gece araba sürdük. Avusturya'dan girdik Macar'a beş dakika önce. Şimdi mazot alacağız. Çok yorgun gözüküyorum değil mi? Saat gece on iki gibi başladık. Şu an saat beş buçuk. beş saat daha sürüşümüz var. Nasipse Romanya'ya gireceğiz. Evet arkadaşlar. Geldik. Roman tescildeyiz. Bulgar'a gireceğiz birazdan. iki iki buçuk saat süren bir sıra mücadelesinden sonra kapıyı geçmek üzereyiz. Ve nihayet Türkiye'ye geldik arkadaşlar. Birazdan adrese varacağız. Bugün hafta sonu yatacağız. Bu servis de burada biter. Daha yeni videolarla yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.